Herhangi bir kızgınlık belirtisi yok şu an.
Çünkü daha kapıdayız abla.
Hmm.
Şimdi babamın Mahmut Hoca gibi kapıda beklemesi gerekmiyor mu?
Gerekiyordu şüphem ama. Ay, hayırdır inşallah.
Fırtına öncesi sessizlik abla bu. Ayık olalım.
Bence de.
Bir dakika durun ya. Bu iş benim başımın altından çıktı. Ben konuşayım. Bırakın bana.
Dur Ateş. O iş bende. Yani bize hayat verilecekse o kişi ben olmalıyım.
Tamam.
Ama arkamdan gelin, tamam mı?
O zaman ben hiç bulaşmayayım, dükkanı açayım.
Kurtar şüphem kendini. Gidiyorum ben. Günaydınlar.
Günaydın kızım, günaydın.
Günaydın.
Şimdi babacığım e, kızgın olduğunu biliyorum ben ama şimdi biz hepimiz böyle toplandık, dedik ki Demir'in doğum günü olduğu için hep beraber bir...
Sahile gidip kutlama yaptınız.
Oradan da denize açıldınız. Bak bak yeni yeni adetler.
Yat bozulunca da denizin ortasında kaldınız.
E bunlar her şeyi biliyor.
Hmm.
Aramızda casus mu var lan yoksa Ayşen?
Abi vallahi ben konuşmadım. Konuşsam neden söylemeyeyim?
Ya söyle ah, yazıklar olsun. Bu ne sorumsuzluk ya. Hadi bunlar genç, sana ne oluyor kızım?
Aa babiş ben yaşlı mıyım ya?
Ya tamam her neyse zaten başım çatlıyor. Of, Şuayb nerede?
En son dükkanın önünde karayı öpüyordu.
E, o dükkanı açıyor. Dükkan, dükkanı açıyor anneciğim.
Hadi hadi geçin sofraya oturun. Karnınızı doyurun, sonra herkes işbaşı yapacak. Sizle sonra konuşacağım ben bu konuyu.
Ben hemen giyinip geliyorum.
Hmm, kaç.
Ben de şunları bir çıkarayım, hiç bana göre değil. Zaten kasaba manava falan gideceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam, gazlarını ben alırım, sonra ben değiştiririm üstümü. <laughs> Ben de şuraya oturayım. Aa, afiyet olsun babiş.
Celal abi. Ne olur kızma çocuklara, olur mu? Yani bu yat olayı tamamen benim başımın altından çıktı. Şimdi Demir'in doğum günü diye öyle bir sürpriz yapalım falan derken işte aksi şeytan. Yani tamamen benim suçum.
Ya aylardır dilimde tüy bitti de bana inanmadınız. Mendebur bak kendi itiraf ediyor. Bütün suç benim diye.
Anneciğim mendebur biraz ağır oldu ama.
Az bile söyledim, gelin.
Saadet anneciğim ben de buradayım ya.
Ay yüzüm gözüm kaymış ya. Biraz allık süreyim de renklensin.
Hard disk yok. Lan. Nerede bu hard disk? Arabada mı düşürdüm acaba? Ay inşallah, inşallah. Ah Ayşen, nasıl unutursun böyle önemli bir şeyi ya? Yok. Yok. Ne yaptım? Yatta matta mı düşürdüm ben bunu?
Kız.
Seni de ben yaparım.
Ayşen ne yapıyorsun orada sen?
Şey abla boynum, sırtım falan o kadar tutulmuş ki kültür fizik hareketleri yapıyorum. Bak nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. <laughs> Ateş.
Aa, Ayşen? Ne oldu? Hayırdır? Ne bu surat böyle?
Küpemi kaybettim de. Küpemi kaybettim, küpe.
Kızım yüzün bembeyaz olmuş. Değer mi bir küpe için ya?
Ama çok seviyordum be baba.
Nasıl bir küpeymiş bu?
Böyle siyah, dikdörtgen, küpe.
Aman kız niye üzülüyorsun? Ben sana yenisini alırım ablacığım.
Hadi kızım hadi. Bırak şu küpeyi müpeyi de bana çay koy.
Hemen doldurayım, mutfağa gideyim de bir çay doldurayım.
Ee, ben bir elimi yüzümü yıkayayım müsaadenizle. Ne oluyor Ayşen?
Ateş, hard disk yok.
Ne demek hard disk yok? Ne demek hard disk yok Ayşen ya? Ben sana vermedim hard diski.
Ya basbayağı yok işte. Bak odama baktım, arabaya baktım, her yere baktım ama yok.
Tamam hatırladım, sen D J setinin orada demiştin. Almadın mı oradan geri?
Ay ben onu unuttum. Ateş, biri bulmaz değil mi? Ha?
Ayşen bak şarj aleti unutulur, telefon unutulur, ne bileyim başka bir şey unutulur. Ya hard diski nasıl unutursun? Ben halledeceğim. Tamam merak etme, sakin olalım. Ben çözeceğim şimdi. Halledeceğim, halledeceğim.
Merhaba. Kimse yok mu?
Oo, Gülriz Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Şuayb Bey, hoş buldum. Nasıl geçti geziniz? Eğlenebildiniz mi? Gerçi küçük bir arıza oldu ama.
Şahane ya, öyle böyle değil. Beni görmeydiniz yani. Beni biraz deniz tuttu da.
Neyse, geçmiş olsun. Ee, Demir yok mu?
Yok. Ne vardı? Malzeme almaya gitti.
Yok yok, önemli bir şey yok. Ee, hediyesi kalmıştı, onu getirmiştim.
Tamam, ben veririm.
Tamam. Kolay gelsin.
İlk kez deniz tutan adam gördünüz.
Hala?
Ah, merhaba.
Merhaba.
Hayırdır?
Ne hayırdır? Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Aa, aşk olsun halacığım, öyle şey olur mu?
Ha?
Ben ondan değil yani. Hayırdır, bu ne güzellik. Hayırdır, bir sorun mu var anlamında.
Sen var ya sen. Yo, bir sorun yok. Demir'in e, bir hediyesi kalmış evde, onu getirdim.
Ne hediyesi?
E, şey ya, ne, küçük bir kutu, kahverengi bir kutu yani. İçini açıp bakmadım tabii ne olup olmadığına.
Peki nerede o şimdi? Nerede?
Dükkana bıraktım mantıcıya.
E, iyi yapmışsın.
Ateş! Hadi dükkana gitmemiz lazım artık.
E, şöyle bir şey ya, e, sen git aç dükkanı, benim çok ufak minicik küçücük bir işim var, onu hallettikten sonra hemen ben de geliyorum.
Ee, şey gelmiş midir Emin Bey? Açmış mıdır orayı? Hmm. Ben de geleyim, sana yardım ederim Yasemin.
Ay yok ya, yorulmayın siz hiç hiç.
Ya ne yorulacağım, ben zaten evde bir başıma öyle oturuyorum, sıkılıyorum. Burada oyalanıyorum, iyi geliyor bana.
Al işte, halam sana yardımcı olur. Hadi git.
İyi tamam gidelim ama sen de geç kalma. Sen geç kalınca senin başına bir şeyler geliyor sürekli.
Karıcığım birazcık güven şu kocana. Hadi git sen, ben geleceğim şimdi.
Niye geldi, niye gidiyor bu kadın?
Ya gerçek aşksan?